E, Hakkari İl Koordinasyon Toplantısında e, Sayın Valimiz Ali Çelik'e Yüksekova'daki Orta Refüjün, İpek Yolu'nun üzerindeki Orta Refüjü e, Karayolları Bölge Müdürümüzün, Müdürümüzün katılımıyla Karayolları Bölge Müdürümüz Yüksekova'daki sorunlar ve yapılacak işleri anlatırken anlatım sonunda söz hakkı aldım. O Orta Refüjün geçen seneden beri Karayolları'nın e, yapacağı taahhüdü verilmişti. Maalesef şimdiye kadar yapılmadı. Bu konuda Sayın Valimizin dün vermiş olduğu bir talimat vardı Karayolları Bölge Müdürlüğü'ne ve Orman Bölge Müdürlüğü'ne hızlı bir şekilde kısa zamanda orta refüjün yapılmasına başlanıp e, en azından çimlendirme ve çiçeklendirme e, konusunda hızlı bir şekilde davranılması konusunda talimat verdi Sayın Valimiz. E, akabinde de sonbahara doğru da burada ağaç ekimi yapılacak e, Orman Bölge Müdürlüğümüz tarafından. Nitekim bugün de e, Sayın Vali Yardımcılarımız Sayın e, Tayyar Emre Valimiz de Sayın Buğra Valimiz de bu yolun kontrollerini yaptı. Gelip yerinde incelemelerini yaptı. Konunun takipçisi olacaklarını söylediler. Biz burada e, Sayın Valimiz Ali Çelik Bey'e ve Vali Yardımcılarımıza çok teşekkür ederiz ilgi ve alakalarından dolayı. İnşallah kısa zamanda başlanacak buraya. Şu an alınması, işte şu taşların alınması.
Burayı dümdüz bir zemin haline getirilmesi, çimlendirilmesi, ağaçlandırılması. Biz arabada da zaten bunu söyledik. O da gayet olumlu.
Ama sonbaharda ağırlaşan.
Yok şimdi.
Yok, hayır.
Şimdi
Hemen başlanacak ağaçlandırma konusu sonbaharın.
Şimdi tabii tabii hemen şimdi başladı. Evet.
sonbahar.
En azından tozu engellememiz için.
Ağaç dikim zamanının geçtiğini söylüyor bize.
Evet.
Sonbaharda ekileceğim diyor.
Çarşı merkezi ayrı kalacak.
Çarşı merkezinde değil. Orta refüjü bize söyledi. Orta refüjü. Geçin.
Normalde o da içinde otomobil.
Çarşı merkezinin içindeki asfaltlama. Asfaltlama konusunu gündeme aldı. Gündemleştirdi.